Arkadaşlar bugün sizinle beraberim. Bugün size minişlere göre bir kuzenim aldı. Ama bugünden dünden çekmedim. Ama dün almıştı. Sipariş etmiştim alır mısın diye. O da annemgillerle göndermiş. Şimdi arkadaşlar açıyoruz. Ben kolay açmam için böyle bir şeyler önceden zaten açıktı da biraz arkadaşlar. Evet açtık. Şimdi böyle arkadaşlar buna bakalım isterseniz. Bakın şurada yatak var. Ne kadar da güzel. Bunu arka plan edebiliriz yani. Burada ders çalışma gibi. Arkadaşlar burada da halı gibi bir şeyler var. Ha, kilim. Burada da böyle kendimize aynadan bakabiliriz yani. Arkadaşlar bu dekolarla alakalı. Şimdi bu da saat çalıyor arkadaşlar. Bu çekmecede bir şey koyarız. Şimdi burada özel eşyalar. Bu da perde çekmek için. Şimdi buna bak. Bu da güzelmiş. Şimdi eşyalarımıza bakalım. İlk olarak telefon. Arkadaşlar böyle güzel telefon. Çok güzel. Burada numaralar ne yazıyor? Arkadaşlar burada da bir Hindistan ağacı gibi bir şey var. Yani çok güzel. Bunda bahçeye yapabiliriz. Yani minişleri oynatırken bir videolarda. Arkadaşlar bu da bir şöyle bir şey yapabiliriz. Yani bununla evden bir komşu geliyormuş. Mesela tık tık tık. Kim o? Ben. <laughs> Mesela böyle. Arkadaşlar şimdilik oynattım. <laughs> Biraz küçük ses çıkarttıysam özür dilerim. <laughs> Arkadaşlar bunlara baktık. Sırada arkadaşlar bir ateş yakma. Burada da bir resim var sanki. Arkadaşlar şuraya geçip ısınabiliriz. Yani arkadaşlar burada da bir bilgisayar var ya da televizyon. Yorumlara yazmanızı isterim arkadaşlar. Arkadaşlar burada da bir dolap var ama siz göremeyebilirsiniz. Ama şöyle kıyafetlerini koyarız. Böyle çok güzel. Oh ne kadar da mükemmel olur vallahi. Arkadaşlar burada da rahat bir koltuğum. Benim de mor var. Moru çok güzel ama bu da ikisini de rahat oturtabiliriz. Böyle. İşte. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Hemen çektiysem özür dilerim. Böyle bunlar vardı. Bir daha sefere seneye alırım. Seneye değil de yani. Belki alırım sipariş ettirip. Yani bunlar farklılar vardı bir tane onu alırım. Evet arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız. Video izlediğiniz için teşekkürler videomuzu.